Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle mekikten tığa güzel bir model paylaşımı yapmak istiyorum. Tüm detayları ile hanımlar. Bu modelde bana oldukça fazla sorulan, en çok sorulan soru bir kenarda kaç motif olduğudur. O bilgiyi vermek istiyorum. Hemen şöyle hanımlar sayıyorum ve geliyorum. Bir kenarda hanımlar, tülbentin bir kenarında elli bir tane motif var. Benim tığlamam oldukça sık olduğu için elli bir tane gitmiş olabilir. Aralarda da birer tane boşluk bıraktığım halde bir kenarda elli bir tane motif var. Bu bilgi burada kalsın hanımlar. Ben kendimde unutmamak için tekrar ediyorum. Bir kenara elli bir tane motif gidiyor. Tahmin olarak elli iki diyelim. Bir tane de fazla ekleyelim. Mutlaka bir kenar için elli iki tane, yani yüz dört, iki yüz sekiz tane, iki yüz on tane motif yapmanız gerekiyor. Dört kenar bir yazma için. Ben aparat olarak hanımlar böyle bir e, çöp şiş kullanıyordum daha öncesinde model anlattığım zaman, ama sonra bu tığ ile şöyle göstereyim. üç milim bir tığ bu hanımlar, örgü tığı. Bunun bu kısmı ile yaptım. Boyalı ve cilalı olduğu için motifleri yapmakta çok zorlandım ama başlamış olduğum için bu e, tığın kulpu ile devam ettim. Sizlere hiç tavsiye etmiyorum. Çöp şiş de hemen hemen aynı onun boyutunda. Şöyle bir çöp şiş hanımlar işinizi görür. Şöyle bırakıyorum. Dediğim gibi ben tığ ile başlamış olduğum için tığ ile anlatım yapacağım. Hemen ipimi alıp geliyorum. Modelimizde hanımlar en çok gereken çakmak ve bir de makasımız tabii ki. Şöyle bırakıyorum. yirmi bir numara tığ kullanıyorum ben. Parmağıma ipimi dolamakla başlıyorum hanımlar. Motiflerimizi yapıyoruz ilk önce. Parmağıma ipimi doluyorum ve bakın şöyle biraz şu karışıklığı açalım. Uzunca bırakıyorum. Burada hanımlar orta parmağımı bakın bu şekilde orta parmağımı getirdim ve çapraz bir şekilde ipimi atıyorum. Bu aradan girdim, bir ilmek alıyorum. Bir tane sık iğne, tekrar aynı yere batıyorum ve bir tane daha sık iğne yapıyorum. Buraya iki tane sık iğne yaptıktan sonra şöyle ipimi uzattım. Tığımı alıyorum. Dediğim gibi hanımlar tahta ile yapmak daha kolaydı. Bu tığ ile biraz zorlandım. Tığıma ilmeğimi taktıktan sonra buradaki yuvadan bakın şu iki ipin altından giriyoruz. İki ipin altından girdim. Bir sık iğne yaptım, uzatıyorum. Aparatıma takıyorum. Tekrar yine iki ipin altından giriyorum. İlmeğimi aldım, bir sık iğne yaptım, uzattım, aparatıma takıyorum. İki tane ipimin altından işlem yapıyorum. Dört oldu. Dediğim gibi hanımlar çok kayıyor bu tığ ile, çok zorlandım. Beş oldu. Altı oldu.
altı tane ilmek yaptım. yedinci ilmeğimi yapıyorum. sekizinci ilmeğimi yapmaya çalışıyorum. dokuzuncu ilmeğimi yapıyorum. onuncu ilmeğimi yapıyorum. Buradaki iki ipin altından işlem yapıyoruz. on tane yaptık. iki tane ipimin altından girdim. on birinci ilmeğimi yaptım. Yine iki tane ipimin altından girdim. on iki, on üç, on dördüncü ilmeğimi yaptım. on beşinci ilmeğimi yapıyorum. on altıncı ilmeğimi yapıyorum. on yedinci ilmeğimi yaptım. on sekizinci, pardon hanımlar, hemen düzeltelim. on sekizinci ilmeğimi aparatıma taktım. on dokuz ve yirmi tane yeterli oluyor hanımlar ama ben bu modelde yirmi bir tane yaptım. yirmi bir tane yapalım. yirmi bir tane bu şekilde ilmeğimi yaptıktan sonra hanımlar, bakın burası çok önemli. Burada bu iki ipimiz aynen kalıyor ve parmağımızdaki ipten yine bir ilmek alıp bir zincir çekiyoruz. Bir tane yeterli olur. Şöyle aparatımızın arkasına getirip biraz gerdiriyoruz hanımlar. Bakın aparatımızın arka kısmına aldım. Bu noktada hemen ipimi şöyle kesiyorum, küçültüp kesiyorum. Parmağımızdaki ipi kesiyoruz hanımlar. Bakın burada kalan ipi de, burada kalan ipi de şöyle göstereyim size. Bu kısım çok önemli. Bu ip açılırsa hanımlar modeliniz, motifiniz sökülecektir. Şöyle yakıyorum ve hemen buraya arka kısma yapıştırıyorum. Bu arka kısmına yapıştırdım hanımlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen bu noktada şöyle bırakıyorum parmağımdaki ipi. Ve biraz burada gerdirebiliriz şöyle. Bakın şöyle biraz gerdirebiliriz. Sonrasında ilmeklerimi aparatımdan alıyorum. Şöyle bastırıyorum hanımlar, bir el ütüsü olsun diye. Bakın gördüğünüz gibi. Sonra şöyle çevirip çevirip yine bu kısmı tutuyorum. Buradaki bırakmış olduğum ipi çekiyorum. Bakın şöyle ipimizi çekiyorum. Buradaki ipimizi çekerek bu ortadaki yuvayı küçültüyorum. Biraz daha çekelim. Şekil verdik ve küçülttük. Gördüğünüz gibi hanımlar. Evet, motifimizin yapılışı bu şekilde. Sonrasında da bu ipimi şöyle hanımlar ilmeklerimi yakmadan dikkatli bir şekilde tutuyorum ilmeklerimi. Bu ipimi de yine motifimin ters tarafında küçültüp Yakıp arka tarafına yapıştırıyorum. Evet hanımlar, motifimizin yapılışı bu şekilde. Hemen ekleme kısmına geçelim. Evet hanımlar, tülbentimizin düz tarafını aldık. İki zincirli tığlamamız var. Ben biraz sık yapmışım. Sizler biraz daha aralıklı yaparsanız daha iyi olur. İki zincirli normal aralıkla batılmış tığlamamız var. İpimi aldım ve hemen ilmeğimi oluşturmakla başladım. İlmeğimi oluşturdum, işimi alıyorum. İşimi aldım ve tığ battımın altından boşluktan bir sık iğne ile nereden başlıyorsanız giriş yaptım hanımlar. İki tane zincir çektim. İki tane ilmek aldım ve bir tığ battı atlayıp ikinciden giriş yapıyorum. iki, iki, biraz böyle rahat bir şekilde ilmeklerimi çıkıyorum. Ve bir zincir çekiyorum. Motifimi alıyorum. Motifimin düzü ve tersi var. Bakın burası düzü, burası tersi. Tersini aldım. Tersini alıyorum hanımlar. Şöyle çeviriyorum. Bakın bitiş noktası, bitiş noktası şöyle yukarıya gelecek şekilde motifimi aldım. Ve iki tane ilmeğin, iki tane ilmeğin içerisinden girdim. Bir sık iğne ile tutturdum. Burası motifimizin tersi. İki tane baştaki iki tane ilmeği aldım. Bakın şurası diğer tarafımız. Ve tutturdum. Şöyle arkaya gönderiyorum. Bir zincir çektikten sonra motifimi buradaki trabzanın içerisinden giriyorum boşluktan ve buraya beş tane sık iğne yapıyorum. üç, dört ve beş tane sık iğne yaptım. beş tane sık iğnemi yaptıktan sonra iki zincir çektim. iki ilmek aldım. Yine bir tane tığ battı atladım. İkinciden giriş yaptım. İlmeklerimi şöyle rahat rahat çekiyorum hanımlar. Biraz uzun olsun diye. Bir zincir çektim. Hemen motifimin şöyle ters tarafı yine burası hanımlar. Alıyorum. İki tane, ilk iki tane ilmeğin içerisinden girdim. Parmağımdaki ipten bir ilmek alıp ikisini birlikte kapattım. Bakın şöyle döndürdüğümüzde motifimizin düzü tülbentimizin düzüne geldi. Bir tane de zincir çekiyorum ve buradaki trabzanın ardından hanımlar beş tane sık iğne yapıyorum. dört oldu. beşinci sık iğnemi yaptım. iki tane zincir çektim. Aralarda bir tane boşluk bırakıyoruz. iki zincir çektim. Bir tığ battı atladım. İkinciden girdim. İkişer ikişer aldım ilmeklerimi ve boş bıraktığımızı hanımlar üç zincir çekip kapattım. Bir sık iğne oldu. iki, üç, dört ve beş tane sık iğne oldu. iki tane zincir, iki ilmek, bir tane tığ battı atlıyoruz. iki, iki, iki çıkıyoruz. Bir tane zincir çekip hanımlar yine motifimizi alıyoruz.
Evet hanımlar, motifimin düzü burası. Motifimi şöyle alıyorum. Tersini çeviriyorum. Tersini çevirdim. Bu şekilde tutuyorum. Bir zincirimizi çekmiştik ve ikinci, sonra birinci ilmeğimi alıp içerisinden bir ilmek alıp ikisini birlikte kapattım. Şöyle arkaya gönderip bir tane zincir ve beş tane sık iğne yapıyorum. Trabzanımızın ardından boşluktan. dört oldu ve beş oldu. iki tane zincir çektim. iki tane ilmek aldım. Bir tane tığ battı atlayıp ikinciden girdim. iki, iki, iki çıkıyorum. Bir zincir çektim. Yine motifimin şöyle tersindeyim. Birinci ve ikinci ilmeğimi aldım. İçerisinden bir ilmek alıp ikisini birlikte kapatıp bir tane zincir çektim. Dönüyorum. Trabzanımın ardından beş tane hanımlar sık iğne yapıyorum. Evet, motiflerimiz de bu şekilde ekleniyor. Ütü ile üzerine bez örterek tersinden ve düzünden ütüledim hanımlar. Bitmiş halimizi tekrar gösterelim. Evet hanımlar, bitmiş halimiz, ütülenmiş halimiz de bu şekilde oluyor. Sizler tabii ki istediğiniz renkler ile kombin yapabilirsiniz. Daha öncesinde de söylemiş olduğum gibi tığ kulpu ile hanımlar çok zorlandım. Kaygan bir aparat olduğu için böyle tahta bir çöp şişi tavsiye ederim. İkisinin de hemen hemen boyutları aynı. Tahta ile yaparsanız ilmeklerinizi daha kolay yaparsınız. Ee, bir kenar içinde hanımlar, unutmamak için tekrar söylüyorum. elli bir elli iki tane motif gidiyor. Yani bir yazmaya iki yüz sekiz iki yüz on tane motif gidiyor hanımlar. Bunu da tekrar edelim unutmamak için. İki zincirli tığlamamız var ve aralarda birer tane de boşluk bıraktık. Mekikten tığa bu güzel modelde. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.